Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere çizilen grafik üzerinde eğilim çizgisinin İngilizce kullanımlarda trendline'ın oluşturulmasını anlatmak istiyorum. Esprisi e, çizgi, yani e, line diyebildiğimiz, sütun, column diyebildiğimiz grafik üzerinde eğilim çizgisini bulmak. Bu bir denklem, bir doğru ve buna ilişkin de tahmin e, değerlerini çıkarmak arkadaşlar. Veri alanımı seçiyorum. Ekleden e, normal çizgi line grafiği oluşturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi. Burada tabii eğilimleri göreceğim. Verinin şeklini değiştireyim. Yani çünkü ayları buraya almamda yarar var. Eğer farklıysa sizinki ona gerek yok. Böyle görmem daha iyi. Çünkü benim amacım e, buradaki serinin örneğin ayçiçek e, ve ondan sonra süt gibi bunların Temmuz ayı değerini tahmin etmek. Onun için önce serimi seçiyorum. Şöyle tıkladım üzerine. Sağ tıklıyorum. Eğilim çizgisi ekle. Add trend line oluyor arkadaşlar İngilizce kullanımlarda. Burada doğruya ilişkin düzenlemeler, yani e, üssel mi, yani exponential mı, doğrusal lineer mi, logaritmik mi gibi. Benim doğrusal olduğunu zaten varsayım o. İleriye dönük forward olarak kaç dönem, bir iki dönem götürecekseniz denklemi ona göre üretecek. Ben bir dönem diyorum, iki üç olabilir, problem değil. Ona göre denklemi çıkaracak. Ee, tabii geriye dönük de olabilirdi. Kesişim noktası e, ve katsayı değil, ben denklem istiyorum. Show equation. Görmüş olduğunuz gibi doğrumuz oluştu ve denklem de oluştu. İstiyorsanız doğruyu tekrar buradan seçip e, renklendirebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra e, şuradan diyebilir miyim? Düz çizgi üzerine gideyim. Evet, doğrumu kırmızı yaptım. Daha farklı seçeneklerle de daha kalın ve düz çizgi şekline getirebilirsiniz. Evet. Tamam, benim için değer üretmek üzere denklem önemli. Denklemi şuradan alıyorum. Arkadaşlar şuraya yapıştırıyorum. Tabii direkt değer üretmiyoruz. Bunun anlamı şu. X, biz burada kaçıncı ay üretmek istiyoruz? X değeri burası arkadaşlar, yataydaki değer. Dolayısıyla bir, iki, üç, altı, yedi. Yani Temmuz ayı için yedi gireceğiz. Yani şu X'e yediyi gireceğiz. Ve diğer değerleri vererek sonucu bulacağız. Sonuçta Temmuz ayının değeri olacak. Demek ki Temmuz'u yazdım. Bakın hesabımı yapıyorum. Eşittir dedim. Değeri kendim yazıyorum. beş yüz bin dokuz yüz altmış yedi çarpı yedi. Çünkü neden? Ee, bir dönem götürdüm ve yedinci ayı istiyorum. Ee, sekizinci ay sekiz yazacaktım. Ona göre sekiz ilerletecektim. E, bunu çarptım. Artı arkadaşlar iki E on üzerinin de anlamı şu, yanılmıyorsam eğer iki çarpı on üzeri altı, yani iki milyona denk geliyor sanıyorum. Shift üçü basıyorum. on üzeri altıyı da böyle çıkarıyorum, kapatıyorum. Gönderiyorum. Evet arkadaşlar, virgüllerini de koyayım. Demek ki beş milyonda Temmuz ayının değeri. Şöyle bakacak olursak artıyor, biraz düşüyor ama lineer doğru şeklinde e, gidiyor çünkü yükseliyor düşmekle beraber. Görmüş olduğunuz gibi arttı. Aynı şekilde e, diğer e, seriyi de seçeceğim. Onun da arkadaşlar eğilimini artı e, denklemini çıkaracağım ve buraya koyup değerini bulacağım. Böylelikle grafikte ne imkanımız var artık? Onları bulduktan sonra Temmuz ayında da bakarsanız üzerine gelip ondan sonra veya işte e, değerlerini e, veri etiketlerinden gösterirseniz e, ondan sonra denklemi biraz yukarıya kaldıralım arkadaşlar. E, fazla oldu. Sadece şeyin veri etiketlerini istiyorum. Mavinin. Evet. Görmüş olduğunuz gibi F C e, ayçiçek yağımın e, Temmuz'da beş bin olacağını, eğilim çizgisinin bu olduğunu göstermiş oldum. Biraz istatistiksel çalışma, biraz grafik çalışması arkadaşlar. Tabii amaç bilgi üretmek. E, bu da e, arkadaşlar kurumsal anlamda bir bilgi ifade ediyor. Evet arkadaşlar, bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.